Merhaba gençler. Bu hafta işleyeceğimiz konular, birincisi projemize merdiveni nasıl eklemeliyiz? O girişteki su basmanı çıkmak için bir merdiven eklememiz gerekiyor. Bunu nasıl ekleyeceğiz projemize? Bir de bol bol maillerde soru olarak gelen havalandırma bacasını ıslak hacimlerimizde nasıl çizmeliyiz? Onun üzerine konuşacağız. Şimdi basitçe bir cephemizin hizasını çizelim. 6 metre bir salon cephesi olsun. 200 santim içeriye girelim. 300 santim gideyim. 200 santim. Daha sonra burası da benim 500 santim mutfağımın cephesi olsun. Şunlar yaklaşık olarak tarif edebilmem için içeriye doğru uzantılarımız. Şimdi buradan layer'ımın rengini değiştirip merdiveni nasıl ekleyeceğim, neden eklemeliyim, kaç basamak eklemeliyim gibi konuşacağız. Şimdi yaptığınız arsadaki arsa kotu eksi 60. Yani bunu ben size eksi 60 olarak veriyorum. Bu karşınıza çok farklı kodlar olarak da çıkabilir. Şu an kendi projemiz üzerinden gideceğiz. Yani sizin şu anki arsanızın kotu eksi 60. Kendi projenizde de ayak bastığımız yer sıfır kotu olmalı her zaman. Yani benim ayak bastığım yerle arazi kotum arasında 60 santim gibi bir yükseklik var. Biz buna subasman yüksekliği diyoruz. Subasman yüksekliğini aşıp kendi yapıma ulaşmam için de merdiven eklemem gerekiyor. Peki bu 60 santim yüksekliği. Burada yazalım onu. 60 santim subasman yüksekliğim var. Peki kaç rıhta çıkacağım? Yani bir ayağımı yükselterek o basamakta tek tıkta çıktığım yere rıht diyoruz. Eğer bir bahçeden bir konuta giriyorsam, bu tek katlı bir yapıysa özellikle 15 santimle 17 santim arasında kullanabiliriz. Genelde parklarda, çocuk oyun alanlarında 15 santime düşeriz rıht olarak. Ya da o mekanı kullanacak kişi işte bir yaşlı bir birey ise genelde 15 santim gibi kullanırız ki yorucu olmasın. Peki yönetmelikte ne der? Eğer bir konut yapacaksam asansör varsa rıht yüksekliğim değişir. Asansör kullanılmayacaksa rıht yüksekliğim değişir. Eğer bir apartman tasarımı yapıyorsanız katlar arasında ise 16 ile 17 santim arasında yapmanızı tavsiye ediyorum. Genelde de böyle 16-66 gibi bir rakamla karşılaşırız. Burada yapacağımız şey ise işte 60 santimi 15 santime bölersem eğer 4 tane rıht yapmam gerekiyor. Evet, bunu büyütelim skalayla.
Peki plan bazında baktığımda burada benim basamak genişliğim ne olmalı, kol genişliğim ne olmalı diye sorularla karşılaşacağız. Şimdi buraya nasıl bir şey eklemeliyim onu konuşalım. Bütün projelerimizde genelde baktığımda işte bir veranda yapıyoruz. Önce verandaya çıkıp daha sonra verandadan kendi konutumuza giriyoruz. Şimdi buradaki verandamızın öne doğru 3 metrelik bir veranda olduğunu düşünelim. Fillet'la birleştiriyorduk biliyorsunuz. Bu kısmı veranda olarak kullanacağım. Peki bu alana nasıl ulaşmalıyım? Şu kısımdan ulaşabilirim. Genelde de şu hizayı kullanırsanız, yani bu aksı kullanırsanız projenize baktığınızda da daha orantılı bir şeyle karşılaşmış oluruz. Yani ben şu kısmı, yani burayı bakın, şu boşluğu merdiven olarak kullanmak istiyorum. Burayı ayrı bir renkle çizelim. Plan bazında baktığımda basamağı 30 santim çizmem gerekiyor. Bunu da şöyle düşünün. Gene 27 santimle 30 küsür santim arasında farklı genişlikler kullanabilirsiniz. Fakat bir konuta girdiğim için rıht yüksekliği 15 santim, basamak genişliği 30 santim olan bir merdiven bizim için yeterlidir. Bu her çizgi bir rıhtı gösterir. O yüzden buraya ne yapacağım? Şurada da söylediğim gibi 4 tane rıht yapacağım. O zaman ne yapıyorum? 4 tane çizgi çiziyorum. 1, 2, 3, 4. Basamak olarak baktığınızda her zaman basamak olarak saydığınız sayı rıht olarak saydığınız sayıdan bir eksik çıkacaktır. 1, 2, 3, 4 rıht. 3 tane de basamak görünüyor. Bir basamağı da aslında şu kısmı oturtuyoruz. O yüzden onu görmüyorsunuz. Hem yüz olduğu için, aynı kodda olduğu için de ve malzeme farkı da olmadığından oraya artı bir çizgi çizmiyoruz. Bunları siliyorum. Hatta güzel bir alan oluşturmak için burada trim'i kullanacağım. Tekrarlayayım ve görün diye komutları da. Bir çiçeklik oluşturabilirim. Mirror'ı öğrenmiştik, aynalamak komutu. Tutuyorum. Sağ tık. Orta aksımı seçtim. Uzattım. Fakat burada bir şey unuttum ben. Sol tarafımız daha uzundu. O zaman aynalamıyorum.
Burada fillet kullanıyorum. Şimdi rectangle komutu ile yani dikdörtgen çiziyorum. Burada onu da öğrenmiş olun. Seçtim şu şekilde. Bunları da seçtim. İçeriye doğru bunu betonarme olarak yaptığımı düşünürsem 15 santimlik bir betonarme yetecektir. Şu şekilde bir çiçeklik oluşturdum. Peki merdivenime başka ne eklemeliyim? Merdivenime ekleyeceğim şeylerden bir tanesi çıkış hattıdır. Çıkış hattı bunun neresi? Tam ortasını göstereceğim. Buraya bir ok yapacağım. Burada mirror'ı kullanabilirim. Bunu istersek tarayabiliriz. Daha sonra daha önce hatch komutunu öğrenmiştik biliyorsunuz. Bunu trimleyeyim. Hatch komutu ile eğer buradan solid yaparsam içte olacaktır. Alt kısımda da burada dairesel bir çizim yapacağım. Bunun için trimliyorum. Yine aynı isterseniz hatchleyebilirsiniz. Bunların içi boş da kalabilir. Hiç önemli değil. Sizin tarzınıza bağlı, çizim tarzınıza. Teknik olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Sayıları yazmak için copy ile buradaki yazının aynısını alıyorum. Tekrar açmayabilirsiniz. Kopyalayıp üzerinde de değiştirebilirsiniz iki kez tıklayarak. Ctrl A deyip hepsini seçip 1 yazıyorum. Şimdi her rıhtın yanına rakamlarını yazacağım. 1. Bu 1 sayısı şu işaretlediğim çizginin rıhtın sayısıdır. Yani 1 numaralı rıht. Şimdi bunu kopyalayacağım. Buradan tutuyorum. Buraya bırakacağım bunları. Sonra değiştireceğim. Şimdi 2 numaralı rıht, 3 numaralı rıht ve 4 numaralı rıht. 1 buna ait, 4 buna ait. Unutmayalım. Burada genelde yazmayı unutuyorsunuz rıhtın sayısını. Şimdi artık veranda kısmıma çıktım. Siz de kendi cephenize, kendi projenize göre bunu şekillendirebilirsiniz. Belki bir verandadan çıkmayıp sadece merdiven eklemek durumunda kalmış olabilirsiniz. O zaman yine önünde mutlaka şu şekilde bir sahanlık oluşturup daha sonra merdivene ulaşalım. Buna dikkat edelim. Bunun dışında burada bir tarama daha yapabiliriz. Hatch diyorum. Çiçeklik olduğu için. Şuradan seçmek istediğim Taramaya gelip biraz gezip buradaki tüm taramaları inceleyebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Evet. Burada da aynı şekilde. Tekrar hatch diyorum. Şimdi bunları seçiyorum. Bunların üzerine tefriş olarak çiçek vesaire, bitki ekleyebilirsiniz kendi çizimlerinizde. Bu kısımlarda da lütfen korkuluk eklemeyi unutmayın. Çünkü 60 santim yukarıda kalıyor bu nokta. Burası 0 kotu, burası eksi 60 kotu artık. Şimdi bir de baca ile ilgili konuşalım. İkinci konumuz. Şimdi eğer yapınızda yaptığınız tuvalet, banyo, duş gibi mekanlarda bu mekanların dış cepheye herhangi bir yüzeyi yoksa bir havalandırma bacası eklemeniz gerekiyor. Bu havalandırma bacasının da içten içe ölçüsü 60 santimdir. Yani 60'a 60'lık bir minimumda baca eklemeniz gerekiyor. Bacanın dışına yapacağınız duvar 10 santimlik olabilir, 20 santimlik olabilir. Çok problem değil. Önemli olan iç boşluğudur. Eğer bu iç boşluğu yaparken bir kirişin yanından yapıyorsanız kirişin yüzeyinden sonra 60 santim yapmalısınız. Buna her zaman dikkat edin. Yani duvardan 60 santim değil, o duvarın üzerinden geçecek bir kiriş varsa kirişin hem yüzeyinden 60 santim boşluk bırakmak durumundasınız. Yani bazen bacalarınız 70'e 70'e çıkabilir. Oradaki kirişin çıkıntısından dolayı. Şimdi ona bakalım gösterim olarak nasıl yapıyoruz. Basitçe bir ıslak hacim çiziyorum. Şimdi burada 60 santime 60 santimlik. Yani bir bacayı aynı mekan içerisinde, aynı hacim içerisinde şey yapabilirsiniz. Yani bir banyo ve işte WC çözümünüz varsa yan yana bitişik olarak iki mekanda kullanmasını sağlayabilirsiniz. Fakat bu iki mekanın da aynı kullanıcıya ait olması gerekiyor. Şimdi buradaki duvarlarımız 20 santim olsun. Yani ama dışarıda bir cepheniz varsa, yani cepheye pencere açabiliyorsanız buna kesinlikle ihtiyacınız yok. 10 santim yapacağım. Evet. Bunları trimleyebilirim. Buraya da bir menfez boşluğu bırakalım. 50 santim yapacağım onu da.
Buraya normal pencerenizi çizebilirsiniz siz. Burası sizin WC'niz olarak düşünün ve havalandırma bacamı bu şekilde yapıyorum. Eğer bu tarafta da bir hacim varsa ve bunu birlikte kullandıracaksak şu pencerenin aynısını karşı tarafta da açabilirsiniz. Birçoğunuz projelerinizde onluk duvarda kullanmışsınız. Şuna dikkat edin. Eğer iç duvarlarda onluk duvar kullanmak istiyorsanız tesisat gelecek tüm duvarları 20 santime çevirmenizi rica ediyorum. Şimdi bu hafta birçok arkadaşınız mail attı. Projelerin üzerine eksiklerini yazdım. Tamamlamaları gereken şeyleri yazdım. Güzel gidiyor projeleriniz. Yine takıldığınız yerlerde lütfen projelerinizi mail atın. Ben yine eksikleri üzerine yazayım. Bu hafta birçoğunuza da not düşüp göndermiştim. Bir sonraki videoyu takip edin. Merdiven nasıl eklenir, havalandırma bacası nasıl eklenir? Bunları anlatacağım diye. Eğer eksik olduğunuz konular olduğunu düşünüyorsanız, benim gözlemleyemediğim fakat yapamadığınızı düşündüğünüz noktalar varsa lütfen mail atın. Ara ara böyle küçük videolarla takviyeler yapalım. Ben önümüzdeki hafta çatıları anlatmayı düşünüyorum size. Bir çatıyı nasıl çözeriz onu konuşacağız. Maillerinizi bekliyorum. Sağlıklı günler diliyorum çocuklar. Hoşça kalın.